Abicim Bodrum'da Günay'da ilk sahneniz ama efsane bir sahneydi, mükemmel bir sahneydi. Full çekti mekan, neler söyleyeceksiniz?
Çok güzel bir geceydi. Ee, gelen bütün insanlara teşekkür ediyorum. Özellikle ailelerin yeniden geceleri çıkıp sanatçıları dinleme, dinlemesi olağanüstüydü. Bu akşam çocuklar da vardı, anneler de vardı. Çok duygusal anlar yaşadım. Sahnede çok mutlu oldum. Hep birlikte eğlendik. Hep birlikte ağladık. Gelen bütün insanlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten on altı yıl sonra çıktığım her yerde insanlar geliyorlar sağ olsunlar. İyi ki varlar. İyi ki yanımdalar. İyi ki yeniden sahnelere döndüm.
Bu on altı yıla hani nasıl hazırlandın abi? on altı yıl sonra aradan sonra hani sahnelere geri döndün, gazino kültürüne.
Ya bu gazino kültürü yeni bir dönem aslında. Çünkü aileler geliyor. Tıpkı e, bize büyük sanatçı e, dostlarımızın daha önce anlattığı günlere döndük zannediyorum. Çünkü altmışlı yıllarda, yetmişli yıllarda aynen bu akşamki gibi bütün aileler geliyormuş, sanatçıları izliyorlarmış. Ve insanların sanatçıya saygısı inanılmazdı. Şarkı söylerken çok fazla insanlar yemek falan yemiyor, kaşıklar, çatallar bırakılıyor. Ee, ben inanılmaz mutluyum. on altı yıl ara verdim, döndüm, alışmaya çalışıyorum çünkü e, setlerden sahneye çıkmak benim için de inanılmaz zor oldu. Ee, hala eksiklerim var, hala tamamlamaya çalışıyorum çünkü e, on altı yıl sonra çıkınca gerçekten bazen <laughs> e, hem izleyiciyle karşı karşıya gelince herkes size bakıyor. E, sinema öyle değil, sinemada film yapıyorsunuz, kolektif bir iş.
Yani.
Hepimizin emeği var, bütün oyuncuların, teknik ekibin, ama burada öyle değil. Herkesin e, sizde gözü. Onun için bazen kendime dikkat etmeye çalışıyorum ama nereye kadar? Nitekim en son burayı düğün salonuna çevirdiler yani.
Evet, halay çekiyorlardı bildiğin abi.
<laughs> Alışkın değilim ben. Vallahi yani gerçekten <clears throat> insanların eğlenmeye ihtiyacı var.
<laughs>
İnsanların e, dertlerini, kederlerini, tasalarını bırakmaya ihtiyacı var. Bu akşam muazzam bir geceydi. Çıktığım bütün e, programlar böyle. E, insanlara çok teşekkür ediyorum. Bu akşam en son beni de ağlattılar. Çok da duygusal anlar yaşadım. Onlara çok teşekkür ediyorum.
O duygusal anları hani hangi parçalarda yaşadınız ya da nasıl yaşadınız?
İzleyici işte biz e, ses sistemini kapatınca artık e, her çıktığım yerde saat birden sonra ses sistemini kapatarak şarkı söylüyoruz. Aslında bir anlamda da e, izleyici bizi mikrofonsuz, çıplak sesimizle dinlediği için çok mutlu oluyorlar. E, izleyiciler bir anda başladılar Yıkılmadım Ayaktayım okumaya. Çok şaşırdım.
Gözlerim doldu, kötü oldum. Koro halinde okumaya başladılar. Onları çok özlediğimi fark ettim. Onlar da beni çok özlemiş. Çok güzeldi.
Hiç kaygınız oldu mu hani sahneye çıkarken müşterileri ya da sizi izlemeye gelenleri eğlendiremeyeceğim gibisinden?
Eğlendirmek değil. Bu akşam insanları düşündürdük. İnsanları uzaklara götürdük. Herkesin sevdiği şarkıları söyledik. Birlikte söyledik. En azından bu iki buçuk üç saatlik zaman diliminde insanlar her şeyi unuttular. Birlikte okuduğum şarkılara eşlik ettiler. Ee, çok mutlu olduk. Ee, ben tabii yakında çok büyük konserlere çıkacağız. Şimdi buralar çok elit bir yer aslında. Hani gazinolar çok e, zordur. Ama halk konserlerine çıkınca siz yüz binleri göreceksiniz.
Orada daha zor.
Çünkü bazen eskiden en son on altı yıl önce çıktığımda gittiğim ilçelerin nüfusu yüz binse iki yüz bin kişi geliyordu. Şimdi e, Türkiye'nin her yerinden, Avrupa'dan lütfen buraya da gelin, lütfen buraya da gelin e, davetleri alıyoruz. E, tabii ki biz Türkiye'nin her yerine gidemeyiz. Bunu yerel yönetimler bizi çağıracaklar. Biz de halkın huzuruna çıkacağız. Ücretsiz konser vereceğiz. E, o zaman görecekler aradaki farkı. Başka da bir şey söylemeyeceğim.
Yani söyleyelim abi, ben bitirmeyelim. Hemen e, yeni sinema filmine sormak istiyorum. Çalışmalar başladı galiba. Son bir konserden sonra çekimler başlıyor diye biliyorum.
on sekiz Eylül'de e, start vereceğiz.
on sekiz Eylül'de.
Prestij meselesi e, aslında bir anlamda da bir müzikal film olacak. Çok farklı, senaryosu çok farklı, çok samimi bir hikaye. E, çok iyi bir kast yaptık. Çok iyi oyuncular var. E, önümüzdeki hafta okuma provaları başlayacak. on sekiz Eylül'de çekimler başlayacak. Çekimler altı yedi hafta sürecek. Ama ben bu arada hem sahneye çıkacağım hafta sonları hem de film çekeceğim. Bakalım nasıl yapacağım onu da bilmiyorum.
Sizi oğlunuz canlandıracak galiba. Ö- <laughs> Hayır, Özcan Deniz, Özcan
Sürpriz, şimdi konuşmam. Finalde.
Oyuncu kadrosu çok konuşuluyor.
Deniz, Özcan Deniz, Haluk Levent var. Hani bunları kim canlandıracak?
<laughs> Bekleyeceksiniz yavaş yavaş.
Hani Özcan Bey ya da e, Haluk Bey bu te- şey sinema projesini duyduğunda tepkisi ne oldu? Konuşabildiniz mi?
Şimdi onlarla olan dostluğumuzu, onlarla neler çektiğimizi, ne sıkıntılar yaşadığımızı. Aslında Ee, şöyle bir şey var. Bizim Haluk'la, bizim Özcan'la olan dostluğumuzu insanlar bilmiyorlar. Ama çok eskilere dayanıyor. Biz en zor dönemimizde yan yana gelerek Unkapanı'nda bir yolculuğa çıktık. Ve biz kendi başarımızı yazmaya başladık. Hepimizin azmi vardı, hepimiz mücadeleciydik. Hepimizin hayatla olan kavgaları vardı. Çok iyi sanatçılardı. İşte o günlerden bugünlere bizler hala varız. Bu kez insanlar o yıllardaki müziğin ne kadar görkemli olduğunu, müzik dünyasının bambaşka bir yüzünü görecekler. Ee, birçok biyografi filmi var. Bu bir biyografi filmi değil.
Bir
Ama bu çok farklı bir bakış açısıyla müzik yaşantısına, o dönemin müzik ruhuna dokunacak.
Abi hani gitmeden hemen şunu sorayım. Çok zor dönemlerden geçtik, çok zor zamanlardan geçtiğiniz zaman bunu canlandıracak karakteri bulabildiniz mi? Hani var mı? Bu hani
İşte zam yavaş yavaş ben size anlatacağım, tamam mı? Yavaş yavaş. <laughs>
Helal helal helal. Dinle, bu şarkım sana dinle. Söyle, nasıl sevdiğimi söyle. Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde. Uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bıraktım bir köşeye, yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde. Helal helal. Yanmışım sönmüşüm ellerinde, bitmişim tükenmişim gözlerinde. Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde. Uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bırakıp bir köşeye, yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde. Helal helal.
Tutsa bu gönül sana tutsa, yazsa başkası sana yazsa, müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde, uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde. Eller eller eller. Yanmışım sönmüşüm ellerinde, bitmişim tükenmişim gözlerinde. Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde, uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde. Bir daha mı? O zaman birlikte okuyacağız.
Yıkılmadı.